Kulis Haber, Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı oluyor. Cumhurbaşkanlığı seçimlerine kısa bir süre kala Mansur Yavaş'ın aday olacağı bilgisi kulislere bomba gibi düştü. Milli Gazete tarafından verilen bu flash haber siyaset dengelerini alt üst etti. Cumhurbaşkanlığı seçimlerine altı aydan da kısa bir süre kaldı. Cumhur İttifakı A K P lideri Erdoğan'ı aday olarak gösterirken altılı Masa'nın adayının kim olacağı tartışmaları gündemde yerini koruyor. Ankara kulislerinde gerek anketlerde gerekse sokakta birçok kişi tarafından ismi söylenen Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın Cumhurbaşkanı adayı olarak ön planda tutulduğu ancak siyasi polemiklerle yıpratılmaması için şimdiden aday gösterilmediği konuşuluyor. Öte yandan geçtiğimiz günlerde Mansur Yavaş bir üniversitede katıldığı etkinlikte Cumhurbaşkanı adayı olacak mısınız sorusuna altılı Masa'nın görevi, biz o ne derse ona uyacağız ifadeleriyle yanıt vermişti. Ayrıca sokak desteğini arkasında bulunduran Mansur Yavaş'ın Cumhurbaşkanı adayı olması durumunda İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener açıkça destek vereceğini ifade etmiş, Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ da böyle bir durumda altılı masa ile ittifak yapmamalarına rağmen Mansur Yavaş ismini destekleyeceğini açıkça dile getirmişti. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler.